Anne.
Gitmemiz gerekiyor.
Anne.
Zeynep. Sonunda bitti bu kabus. Masumiyetini ispatladık anne. Anne.
Günlerce hüzne teslim olan güzel gözlerin sonunda hak ettiği mutluluğu yaşıyor.
Nasıl başardınız bilmiyorum. Ama dünyaları bana verdiniz Zeynep. Çok teşekkür ederim.
Halil'e teşekkür etmen gerekiyor. O olmasa ben başaramazdım.
Halil, oğlum. Çok sağ ol.
Siz bakmayın Zeynep'in söylediklerine. Biz ne yaptıysak birlikte.
El ele yaptık. Siz oradan çıktınız ya. Çocuklarınıza bir anne olarak kavuştunuz ya. Gerisinin hiçbir önemi yok.
Ablam arıyor. Çok sevinecek seni görünce.
Ben sizi baş başa bırakayım, arabayı hazırlayayım. Rahat rahat konuşun. Cemil, Hakan birazdan gelecek. O gelene kadar sana emanet.
Ablacığım.
Zeynep, niye açmıyorsun? Öldüm meraktan. Annem nasıl, görebildin mi annemi?
Gördüm gördüm. Hatta şimdi sana da göstereceğim. Sürpriz.
Anneciğim, çok özledim seni.
As bayrakları abla as. Sonunda güzel haber geldi.
Nasıl merak ettim seni.
Güzel kızım benim. İyiyim ben iyiyim. Her şey yolunda. Tabii sen artık fikrini değiştirdiysen.
Zeynep, siz boşanacak mısınız gerçekten?
Hayır. Hepsi annemi kurtarmak için.
Efendim Hakan.
Halil neredesin?
Şimdi hastanenin otoparkındayım. Çıktık.
Tamamdır, çok yakındayım, geliyorum.
Tamam bekliyorum hadi. Kapat. Sağ ol küçük prens. Böyle yakışıklı, dürüst bir çocuğun ismini bilmek isterim. Adın ne senin?
Geldim. Gözümüz aydın.
Eyvallah.
Ya kalabalığız ya. Şimdi tek arabaya sığmayız diye geldim.
Bak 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 Haylaz'a bak nasıl koşuyor. Hemen gitmeseydim bari. Para verecektim çocuğa. Cüzdanımı bulmuş.
Helal olsun. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Gel lan buraya. Ulan tek bir şey girmiyorsun kalın kafana. Aç bir ilaç dolaştın o günleri unuttun tabii. Biz sana cüzdanları araklayacaksın diyoruz. Sen gidip mal gibi geri veriyorsun herife. Geç şuraya.
Songül teyze yeter. Odanın içinde deli gibi dolaşınca hiçbir şey değişmiyor. Başım döndü.
Senin için söylemesi kolay tabii. Kelle koltukta gezen benim Gözdeciğim. Halil bunun bedelini ödetecek bana.
Ben ne yapayım? Asıl planları boşa düşen benim. O kasaba kızı ne yaptı etti yine Halil'in yanında kalmayı başardı. Şimdilik tabii.
Ha. Senin planların benim hayatımdan daha değerli yani.
Seninki hayatsa benimki de hayat. Kaç haftadır boşuna uğraşıyorum. Ya bir pimpiriklenme. Halil kıyamaz sana.
Halil beni dinlemeyecek bile, görürsün.
Bak beni dinle. Ağla biraz. Gözyaşı dök. Vicdan yaptır. Halil başta eser gürler. Ama sonra unutur. Ama ağzın laf yapsın biraz. Video olmasaydı Tülay nasıl kurtulacaktı? Kullan bunları hep.
Rezil olacağım. Of, konaktaki herkese rezil olacağım.
Geldiler mi?
Heh.
Halil'in arabası bu. Şimdi o Tülay da üstten üstten hesap soracak bana. Hiçbir cevap da veremeyeceğim.
Ya bırak. Bırak sorsun. Vereme. Sen de zamanı gelince ona bedelini ödetirsin. Hem unutma. Hala Halil için Tülay'dan daha önemlisin. Bak, tekrar geçelim üstünden. Cengiz'e videoyu sen çektirdin. Sen olmasaydın Tülay hapislerde çürürdü. Biraz parlat kendini. Kurtar kendini. Zeynep'i Halil'e layık görmediğin için yaptın bütün bunları. Sen anne yarısısın. Halil'in üzerinde hakkın var. Değil mi? İyi ki varım değil mi? Bensiz ne yapardın? Rica ederim. Ben şimdi gidiyorum. Karşılama komitesine katılıyorum.
Benim adım da Songül'se bu oyunlarının hesabını soracağım senden Gözde. Zamanı geldiğinde burnundan fitil fitil getireceğim. Yeter ki şimdi bundan bir sağ salim kurtulayım.
Gel anneciğim.
Sonunda ait olduğum yerdeyim.
Çok geçmiş olsun Tülay Hanım. Duyunca çok üzüldük. Şimdi nasılsınız?
Teşekkür ederim. Halil'le Zeynep olmasaydı göz göre göre bir iftiraya kurban gidecektim.
Geçmiş olsun. Kim yapmış peki? Beklediğiniz kişi atölyeye suçunu itiraf etmeye geldi mi? Aileden biri değil mi?
Umarım değildir. Halil'in ne kadar adil olduğunu, bu suçun cezasını çok ağır ödeteceğini bilir aileden biri, cesaret edemez.
Tülay Hanım, evinize dönmenize ve sağlığınıza kavuşmanıza çok sevindim. Yapan kişiyi de umarım en kısa sürede bulursunuz.
Teşekkürler.
Zeynep size daha sonra olanları anlatır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.